Asıl merak edilen konulardan biri, ya ben yemek yemiyorum, aç kaldım ama kilo veremiyorum ya da su içsem yarıyor ya da ya o ne kadar yemek yiyor ama o kilo veriyor, ben veremiyorum. Peki aç kalmadan zayıflamak mümkün mü? İşte bunun cevabını arayalım sizlerle birlikte. Genellikle çok merak edilir ya da bir danışan karşımıza oturduğunda ya Yeşim Hanım 3 ana 3 ara öğün vermeyin bana. Ben çok fazla yemek yemek istemiyorum. Beni çok tıka basa doyurmayın. Ben acıktığımı, ben aç kalarak zayıflamak istiyorum diyen gelebiliyor. Bizim için aslında burada önemli olan gerçekten yaşam şekline uygun yapmak. Yani her gelen danışana 3 ana 3 ara öğün vermek bizim görevlerimizin arasında değil. Biz size uygun ve gerçekten kilo veriminizi destekleyecek şekilde kilo programlarınızı oluşturmaya çalışıyoruz. Ancak bunu yaparken de bazen danışan geliyor, diyor ki ya ben bu hafta hiç aç hissetmedim, bence kilo vermedim. Hani pantolonunuz, bir pantolon kemerim inceldi evet ama bence ben kilo vermedim çünkü hiç acıkmadım. Aslında öyle değil. Çıkıyor tartıya, bakıyor ki gerçekten 1-2 kilo yağdan kaybetmiş. Bu noktada önemli olan aslında neyi neden yaptığımız. Burada yine önceki videolarda da sürekli dile getirdiğimiz, eğer izlediyseniz tabii, dile getirdiğimiz bir konu vardı. Biz kas kaybederek kilo vermek istemiyoruz. Bu noktada da önemli olan bir danışanın hayatına uygun. Çünkü alıştılar. Çok düşük kalorili beslenerek kilo verdiler. Çok ciddi kas kaybettiler. Sonra çok hızlı geri aldılar. Bu sefer korkuyorlar. Ben yediğim için kilo alıyorum, ben yine aç kalayım. Aslında o başlangıç noktasına dönebiliyor olmanız lazım. Bu noktada da önemli olan aç kalmadan gerçekten zayıflanır mı sorusunun cevabı evet, zayıflanır. Birçok danışanla birlikte biz onlara çok sağlam bir kahvaltı, güne güzel başlatalım. Sabah ister kahvaltıyı 8'de yapsın, ister 12'de. Kahvaltıyla başlamasın, öğlen yapsın, önemli değil. Özellikle şu nokta çok önemli. Vücudun belli alması gereken bir enerji var. Siz ona bunu vermediğinizde vücut diyor ki ya benim bu enerjiyi tamamlamam lazım. O zaman size özellikle böyle ya ikindi vakitleri ya da akşam yemekten sonra ya tatlı yeme istekleri gelir vücuda ya da akşam yemeğinizde önünüzde köfte pilav varsa çok hızlı pilavı yiyeyim, çok hızlı çorbayı bitireyim, çatalla yemek yemeyiz de kaşıkla yemeği hemen bitireyim. Yani vücut diyor ki benim o enerjiyi tamamlamam lazım. Sizler burada bozulmuş bir yeme davranışı sergiliyorsunuz. Çünkü bir gün yaptınız, iki gün yaptınız, üçüncü gün size baklava ikram ettiler iş yerinizde, siz yemediniz. Akşam tüm gün o baklava aklınıza dönecek. Sonrasında da yiyeceksiniz. Ya ben yine kilo yemek yedim, ben yine kilo aldım olacak. Aslında önemli olan nokta burada sizin öğün sıklıklarınıza dikkat etmeniz. Burada demiyorum ki 3 ana 3 ara öğün yapın. Çünkü videoların o başlarında da sizlere diğer videolarımızda da söylemiştim. Çok sık besin tüketmek ve sürekli ağza belli bir lokma atmak, parantez içerisinde bir hastalığınız yoksa sürekli insülin salgılanımı nedeniyle kilo alımını gerçekten destekler. Bu nedenle de az öğün tüketecekseniz bile, örnek veriyorum ara öğün yapmak istemiyorsanız iş yoğunluğunuzdan o meyvenizi, bademinizi, fındığınızı mutlaka kahvaltıya ekleyin.
Yumurta, peynir, salatalık, ekmek geçirmeyin. Oraya bir kivi ekleyin. Bağışıklık açısından en güzel meyvelerden biri. Birazcık fındık ekleyin. Çünkü sadece karbonhidrat enerji vermez. Sadece protein yağ yakımını desteklemez. Aynı zamanda yağlı grup sizin daha uzun süre tok kalmanızı da sağlar. Bu sefer akşam eve geldiğinizde de daha yavaş yeme yeme davranışı sergilersiniz. Sizlere tavsiyem öğünleri çok sık yaymadan ama içlerini doldurarak ve yeme hızınızı düşürerek, yani kaşıkla değil de çatalla yiyerek aç kalmadan zayıflamanız mümkündür. Uzun süreli çok düşük kalorili beslenmek böbrek taşı, safra taşı, ciddi kas kayıpları, kemik kayıplarına, özellikle kadınlarda regl dönemlerinin sonlanmasına gibi ya da üreme hormonlarının olumsuz etkilenmeleri gibi birçok olumsuz sonuç yaratır. Bizim açlık tokluk hormonlarımız da yağ hücrelerimizden sentezlenir. Yani siz kendinizde yağınızı ne kadar düşük tutarsanız, çok düşük kaloriden ve çok ciddi yağ kaybından bahsediyorum. Bu sefer artık aç olduğunuzu bile hissetmezsiniz. Üreme hormonlarınız olumsuz etkilenir. Ancak obez bireylerde de tam tersidir. Çok fazla yağ hücresi olduğu için sürekli kendilerini de aç hissederler. Bu noktada da sağlıklı beslenmede kendinizi aç bırakmayarak, zayıflayarak, vücudun sağlamlığınızı koruyarak kilo verebilirsiniz. Olay burada az yedim, çok yedim, kendimi aç bırakayım, hayatımın belli bir döneminde bir diyet yapayım, kibrit kutusu besleneyim. Olay bu değil. Artık o kibrit kutuları falan efsanede kaldı. Kibrit kutusu sadece sizlere bir ölçü söyleyebilmek içindir. Nacizane gerçekten bu işin alanında uzman kişilerden yardım alın. Eğer diyetisyeninizle frekansınız uymadıysa da farklı araştırmalara girin. Yani bu alanda işin uzmanından yardım alarak, ya Yeşim Hanım siz bana bunu yazdınız, ben aç kalmadım, neden? Bunu sorgulayın. Çünkü danışmanlık hizmeti alıyorsanız bunları sormak ve sorgulamak sizin de hakkınız. Sağlıklı beslenmek herkesin hakkı.